Yolda yürürken Meloş'u izlemek. <laughs> Kurban olurum sana ben. Patlar. Allah korusun. Ben geldim, hoş geldin. Yok halay çeker. Komik mi? <laughs> Komik mi? Komik mi? Komik mi? Komik mi? Komik mi? Komik mi? Ne okuyorsun? Yorum. <laughs> Yorum. Chat'i okuyorum. Siz çok aşağıda kaldınız. Neden? Çünkü telefon sabitleyicim yok. Dikkat et, çıkma dışarı. Yok çıkmayacağım da bak şu an birazcık çıkacağım mesela. Yani patlamaz inşallah. Kolyen nereden? Kolyem e, Instagram'dan bir butikten aldım. Abi açım ama seni izliyorum. Yemek ye kardeşim. <laughs> Mesela vegan yoğurtlar var. Melo kim? Ben. <laughs> Ulan ben. Seni çok seviyorum Meli abim. Ya yerim seni ben, kurban olurum. Canan! Canan teşekkür ederim Canan. Abi sana gözlük çok yakışıyor. Haberlere bak, çıktı galiba. Çıkmamıştır. Markete, markette bile seni izliyorum. Araba benzinliyse patlar. Yani araba bence... Ay patlamasın ya. Söndürüyorlardır bence. Of zaten beni takmıyor.
Aşkım işim var, yoksa geleceğim.
Takıyor. Zeynep teşekkür ederim. Dünyanın en naif insanı ya.
Ama bakamıyorum telefona bakamıyorum.
Bulutu göstersene. Dumanı mı? Bitmiş midir? Bitmiş. Oha lan karşısını bile kara bulut olmuş.
Yemek hazırlıyorum. Yemek hazırlamasam geleceğim ama.
Aman tanrım. Aman tanrım. Aman tanrım. Aman tanrım. Aman tanrım. Aman tanrım. Dünyanın... Aa! Yeni özellik gelmiş. Durun. Yeni özellik gelmiş. Durun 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 durun. Yeni bir özellik gelmiş lan. Ödül koyuyorum size. Ödül çantası. Toplam jeton. Ee, on tane jeton kazananlar beş kişi kazansın. Katılma şekli. Ee, bu canlı yayını paylaşan bu, bu yorumu gönderin. Canlı yayını paylaşanlar o zaman alsın. Geri sayım bir dakika. Tamam. Ödül çantası da bir şey gelmiş. Yetersiz jetonunuz yok diyor. Tam sekiz tane koyalım. sekiz tane jetonum varmış. Dur. Ha beş tane koyalım. Deneyelim bakalım. Aa, koydum lan. Ne bu?
on dokuz izleyici katıldı. Oha, çok iyi değil mi? kırk bir kişi katılmış. <laughs> Peki rastgele mi çıkacak? Mesela otuz yedi saniye sonra direkt aralarından mı seçecek TikTok? Ödüllü. O mudur yani? O galiba. Dur bakayım.
Ne diye?
altmış üç kişi katılmış. Ara, TikTok aranızdan mı seçecek, jeton verecek? Aa, ben niye katılamıyorum? Hayır, ben de katılacağım.
Bu benim aldığım marka mı?
Ben de katılacağım, ben de katılacağım. Ben niye katılamıyorum? dokuz saniye kaldı. Bakalım ne olacak dokuz saniye sonra. Bakıyoruz. altı, beş, dört. Canım, teşekkür, teşekkür ederim. Kim kazandı? <laughs> Ziya Melih, Esrarim, Aysu, Black e, ve Buse kazanmış.
Baba bu aldığımız ürün çok geçerli.
Peki Ziya, sana bir soru. E, otomatikman mı kazandın yoksa
Aldığım ürün.
Arkadaşlar beş
e, Buse
dedi.
Babacığım bunun şarjı olmaz.
tıklayıp mı kazandınız? Nasıl oluyor? Sandık mı açtınız yoksa sandık gibi bir şey mi açtınız? Neydi?
Gitmiyor yani.
Bunun alakası ne alakası?
<laughs> Senin yayınını sana gönderdim.
Telefon yanında mı?
Zeynep teşekkür ederim. Otomatikman mı?
Telefon markadan kullanılıyor.
Oto. Tamam, dur bakayım bir tane daha göndereyim. Ama jeton satın almam lazım.
Çalışacağım onun sıkıntı yok, şarj var.
Durun. Jeton satın alıyorum. Aa, hayır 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 dur dur. Çok kişi katılsın istiyorum. elli kişi
Ben size söyleyeyim mi? O videoya zaten telefon almadım haberini al.
katılsın. Hayır, elli kişi kazansın.
Yok gider ha.
Bek
Aldım aldım.
Vallahi
O almış abla oraya almaz. Onun markası buraya almış. Bir de krem gelmiş, bir tek yağ kalmış.
Ayarladım. <laughs> Uy, uy, uy. Keşke yorum olanı yapsaydım. Dur, bundan sonra yorum olanı yaparız. Çok merak ettim. Çok güzel bir şeymiş bu. <laughs> Bir sürü paylaşan oldu ha. Gözlerin çok güzel. Teşekkür ederim. Göz. Kimler kaç kişi katılmış? Keşke bir dakika yapmasaydım. altmış altı kişi katılmış. Dur TikTok görevi koyayım da jetonunuz çıktığı zaman TikTok atarsınız. Bekleyin. Lan şey yaptım.
Yükün oynasam. Melih abi seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Hayatım. Param bitecek sonra. Yok ya. Bir şey olmaz. Kimler kazanmış? Allah. Kimlerin kazandığını göremedim. Heh çıktı. Fener, Eda, Melih Canavarı, Cimbom, Ceren, Yiğit,
Oldu yani.
Yani ne oldu?
Derman, Seher. Helal lan size. <laughs> Şanslısınız ha. Kazanamadım.
Bilmiyorum, sağlam.
Şimdi son bir şey daha deneyeceğim. Ee, katılma şekli. Bu yorumu gönderin.
Bunlar bunlar ne var? Ondan sonra
Bunu aldım sonra atmadım hiçbir şey.
Bir şey daha yapıyorum.
Oğlum bu şarj etme yerini göstermiyor.
Aa dur. Bir şey daha denedim.
Aynısını bilmiyorum.
Teşekkür ederim Zeliş.
Şeyle inşallah
Melisam, Melisam gelmiş. Melisa teşekkür ederim.
Değil hiçbir hepsi yabancı.
Ceren teşekkürler. Gerçi benim jetonum bunlar. <laughs> Benim jetonum ne? Kral Melih, Kral Melih. <laughs> Kral Melih, Kral Melih. Bakayım kaç kişi katılmış.
Hayır, bu başka bir özellik var.
kırk iki kişi.
Bu şunun üstünde bir şey oluyor ki şimdi kulağım kaynağı var ya.
<laughs> Güzel güzel, beğendim ben bu ödül şeyini. Ama tabii hep yapamam. <laughs> Jeton mu, para mı var? Keşke Aşçı Melih yazdırsaydım ya. Alfa yanlış yazıyorum. Kalbi yok onun, sonunda kalp olması lazım. Kral Melih. Keşke I'la yazsaydım. Kral.
Zannediyorum.
İnşallah kazanırım. Bakalım. Şimdi kazananlar çıkıyor ve çıktı. Yeşim kazanmış. Beroli, Deniz, Gariban. <laughs> Güzel güzel. Güzel, beğendim. Vermedi mi gene? Olsun. Latife Hazal teşekkür ederim. Kazanamadık aga. Ah, bir sandık attı ki. Elha, Elah. Elah. Teşekkür ederiz sandık için. Bir daha. Hey. Bir daha. Bir daha.
Zamansızlıktan hiç korkma. Güzel şeyler gelsin aklına. Sevgi nedir sorsalar, aşkı bana anlatsalar inanmam. Bir dakika durmam. Sonunda her şeyi söyledim. Buydu hislerim. Melisa Canan teşekkür ederim. İnatsa yüzü.